Sıradan Adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Videoya geçmeden önce İzmir'de çok büyük bir deprem oldu ve orada yaşayan, çevresi orada olan ya da herhangi bir yakını orada olan insanların hepsine çok büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. 99 yılında o depremi İstanbul'da geçirmiş biri olarak bu duyguların neler ifade ettiğini çok iyi biliyorum. Yalnız değilsiniz, her zaman yanınızdayız, bunu bilmenizi istiyorum. Hadi gelin şimdi bu kötü günlerde birazcık da olsa yüzünüzü güldürmeye çalışayım. Ne yapıyorsunuz? Ya bunun salam doğrayanı vardı. Daha önce gördünüz mü? Hani önceden, hatta şimdi de vardır ya. Gittiğiniz zaman marketlerde salamı veriyorsunuz, böyle doğruyor ya. Ama bu aşmış bir makina. Çok güzel doğradı. Buna önce böyle bir baktım. Acaba ne oluyor diye. Hala bakıyorum. Şu sahneyi gördüğüm zaman bir oha dememek elde değil bence ya. Baksanıza. <laughs> Çok güzel topladı hepsini. Sese bak, sese duyuyor musun? İnsanın canı tahta çeker mi? Vallahi çekiyor ya. Abi ne güzel çıkarıyor onları. Ne kadar keskin ama, görüyor musunuz? Çok hoşuma gidiyor şu özellikle ahşapla uğraşanların çıkardıkları sesler. İlk başta bunu püskevit zannettim, Allah affetsin, ama bildiğiniz toprak parçasıymış. Böyle suya koyduğunuz zaman hepsini çekiyor ve bitkinizi ondan sonra içine yerleştirebiliyorsunuz. Ya da başka bir olayı varsa siz aydınlatın bizi. Hangimiz yapmadı ki çocukça hunharca bunları? Bu taktiği biliyorum ya. Sahilde oynayan herkes biliyordur bu taktiği ama bu bey abimiz birazcık sanki aşmış bu işleri. Bildiğim peri bacalarını yeniden yapmış orada ya. <laughs> Ama çok böyle rahatlatıcı şekilde bırakıyor. Terapi gibi. Gelincik mi lan o? Gelincik galiba, değil mi? Ya çakala bakar mısın ya? <laughs> Eğlencenin nasıl bir yolunu bulmuş. Ya şu hayvanların muzipçe buldukları şeyler aşırı derecede hoşuma gidiyor arkadaş. Bilmiyorum ama içimi rahatlatıyor harbiden. Ya bu bir rahatlatıcı video mu yoksa can sıkıcı video mu karar veremedim ama biraz izledikten sonra rahatlatıcı tarafı daha baskın geliyor. Çünkü ilk başta insan ulan acaba dökülecek mi diye tribe giriyor. Son dönemlerde bu filtreler bayağı moda biliyorsunuz ki ve bey abimiz bu işe kesinlikle noktayı koymuş. Al sana. Gün batımı yaptı kafasından adam. Kafandan öpüyorum abi seni. Ya bu video benim şimdiye kadar izlediğim en böyle nizami, en düzgün çalışan insanların videolarından bir tanesi olabilir. Bak görüyor musun nasıl gitti o? Sıfıra yakın kayıpla yapıyorlar ya. Nasıl zamandan tasarruf? Bak şimdi.
Bu animasyon değil değil mi ya? Lütfen animasyon falan çıkmasın bu. Çünkü çok hoşuma gitti. Üzülürüm yani animasyonsa. <laughs> Saftrik ya. Nasıl çıkacaksın oradan? Çıkılır mı ki öyle? <laughs> Güzel fikir vallahi, bence hoş. Hani bizde şu çay döken abiler var ya, ya da şıra. Bu abi onların hepsini tokatlar. Ben böyle şekil şukul şekilde bir şey döken görmedim. Abi kavisli gidiyor ya. Nasıl yapıyor lan bunu? Ya krakeri de yani şerit zımparayla eritmezsin ya. Ama ne güzel eriyor ha. Kokusu da çıkıyordur, ısınıyor ya o biraz. Geldi mi bak? Vallahi yok etti. Parmağını değme. Gitti. Güzel fikir, bir şey diyemiyorum şimdi. Bakayım, aha benim tarz videolar. Vay be, kaç tane var acaba? 4, 8, sayamadım. Bayağı var. Onun üzerinde elmayı tek hamlede kesiyor. Sağlam bir keskinlik derecesi olsa gerek ki çok hoşuma gidiyor. Latte art. <laughs> Harbi art olmuş ama ya. Normalde böyle üzerine kalp falan yapıyorlar ama bildiğin panda mı bu? Panda koymuşlar ve göbeği oynuyor. <laughs> Çok tatlı olmuş. Çocukken kablolarla çok oynayan biri olaraktan bunu heyecanla izledim desem yeridir. Ya resmen hiç dokunmadan hepsini birbirine bağladı. Vallahi bu fikri unutmayın ha. Yarın öbür gün kesin bir yerde işinize yarayacak. Kıyamı unutmayın. Bunu daha önce paylaştım mı tam emin değilim ama gördüm ya ben bunu. Ve bu aletin varlığını bilmek harbiden içimi rahatlattı. Bilmiyorum ama böyle yerdeki o kadar fazla topu alması acayip derecede hoşuma gidiyor. Hem de ciddi derecede büyük bir emekten kurtarıyor insanı. Kafana sağlık lan tasarımcı, helal olsun. Güzel alet yapmışsınız. Ahşap işi abi benim hobim ya. Yani uğraşmıyorum ama izlemek hobim diyelim. Baksana ya. Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya? Kim bilir nerede kullanacaklar onu. Hop yenisine geçti. Bir de bunu elle yapıyorlar tornada ki onun emekçiliği çok daha büyük. Ne yapıyorlar? Ya var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bence harika fikir, biliyor musunuz? Hani böyle sabit kalması o vakum yapan aletin bence çok güzel fikir abi. Topluyorsun topluyorsun onları, böyle faraşla almaya çalışıyorsun. Hepsi gelmiyor, tribe giriyorsun falan. Özellikle iş yerlerinde çok işe yarar abi. Çok ilginç bir video. Aynı zamanda da aydınlatıcı. Belli ritimle ses çıkartıyor. Aynı noktalara sürekli temas ederekten belli bir frekans yakalıyor bey abimiz. Ve onun yaratmış olduğu titreşim sonucunda da ortaya inanılmaz bir şekil çıkıyor. Gel de şimdi bunun üzerine kafa yorma ya. Aa, çok tuhaf. Hadi lan göster bize.
Abi şapka geri girdi ya. İstese yapamaz ha. <laughs> Yemin ediyorum şansı olmuş. Ama orada bir video kameranın olması çok iyi olmuş. Sonra bayağı hava atmıştır herkese. Ne yapıyorsun lan? Manyak fil. Bal kabağını ezip ezip yiyor keratalar. Şu ASMR videoları var ya. Al işte sana onun farklı bir versiyonu. İlginç şekilde insanın hoşuna gidiyor. Bilmiyorum. Sizin de umarım hoşunuza gitmiştir. Ya şu gemilerden bir tanesinde seyahat etmeyi o kadar isterdim ki buzu yara yara gidiyorlar. Ki bunların daha büyükleri var. Belki bu da büyüktür. Yok ama bu o kadar büyük değil. Hiç kırılmamış yerleri kıra kıra gidiyor abi. Çok cool değil mi ya? Bak şimdi katlamanın yeni boyutunu bulmuş bey abimiz. Ağzım açık kaldı ya. Bilmiyorum, aslında çok basit şeyler yapıyor ama çok hoşuma gitti. Bence bunu annenize falan gösterip hava atabilirsiniz. <laughs> Ya saftirik lan bunlar. Bak onun kuyruğuna takıyor. Neden ya? Eksiğin mi var? Hayırdır yani? Nedir yani? Ekstra slalom falan mı yapmak istiyorsun uçarken? <laughs> Şapşallar ya. Oynadınız mı bununla böyle? Doğru söyleyin. Abi acayip derecede keyifli bence. Eğer oynadıysanız bizdensiniz. Oynamadıysanız da canınız sağ olsun be. Ve tabii ki bir yol kenarındaki kaldırım taşlarını boyama sanatı daha. Sanat diyorum bunlara ben ya. Ama yok ya, bunlar o kadar yapıyor ki artık bitse de gitse kafasındalar. Biz izlerken güzel. Kolay gelsin abiler. Jenga oynadınız mı daha önce? Bu abinin yaptığı hamle o kadar riskli ki. Çünkü tek bir parça var ve onun üzerinde durduracak demeye kalmadan abimiz şeklini şuklunu koydu be, helal olsun. Güzel hareket. Al işte. Tam tutulmalık değil mi? Vallahi ben bunu böyle saatlerce izlerim. Acaba ne yapıyor diye de merak ediyorum içten içe. Bak bak bak. Alüminyum blok büyük ihtimalle o. Çok güzel işliyor CNC onu. Neyse ben buna böyle tutulurum, o yüzden devam ediyorum. Siz de tutulmuşsunuzdur eminim. Abi şu baharatları nasıl böyle diziyorlar ya? Kapalı çarşıda falan var ha bunlar. Gördüm ben bunları yakinen. İnanılmaz bir denge değil mi? Çünkü bir rüzgar esse yanından biri geçse falan devrilir yani. Nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Bak ben bu videoyu izlerken az kalsın hipnoz oluyordum. Şimdiden söyleyeyim size, ona göre durumunuzu ayarlayın. Bak tutuldum. Aha gitti vallahi, çok geç artık izleyeceğim. Hafiften kafam bulanmaya başladı bile. Utanmıyor bir de kırmızı olarak destekliyor onu da. Çok eğlenceli görünüyor ama ya. Şu an o beyazlıklar var ya, orası da doldu benim gözümde, böyle mal gibi tutuldum oraya. Hadi bitir de kurtar bizi be. Oh. Yeter abi. Devam. Size ne soracağım? Bu ne?
Niye bitmiyor lan bu? Harbiden niye bitmiyor ya? Birisi Allah rızası için açıklasın da kurtarsın bizi. Çok ilginç. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal ve İzmir geçmiş olsun.